Yok, ayakkabıya, ayakkabıya.
Yalova'da düzenlenen Wushu Kung Fu Türkiye Şampiyonası ve Milli Takım seçmelerinde Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi sporcuları önemli dereceler elde ederek büyük bir başarıya imza attı.
Bu yıl birincilik nasip oldu.
İyi.
Diğer üç kişi de üçüncü oldu.
Bu arkadaşlar
Şampiyonada Mehmet Karaca, Türkiye şampiyonu olarak altın madalya kazanırken Batuhan Özdemir, Orhan Sehmeç ve Gamze Karakoç, Türkiye üçüncüsü olarak bronz madalya aldı ve milli takıma seçilmeye hak kazandı. Elde ettikleri başarılarla hem üniversitenin hem de Kahramanmaraş'ın gururu olan sporcular, Sütçü İmam Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alptekin Yasım tarafından makamda misafir edildi.
Ee, öğrenci topluluğumuz var aynı zamanda. O topluluk kanalıyla bir on iki on üç tane sporcumuz var.
Rektör Yasım, sporculara tebriklerini ileterek hediyeler takdim etti ve üniversitenin spor alanındaki başarılarını artırmak için çalışmalara devam edeceklerini vurguladı.
E, Wushu Kung Fu e, takımımız, üniversitemizin Wushu Kung Fu takımı e, Türkiye e, şampiyonasında dört madalya ile döndü. E, bir altın, e, üç tane e, bronz madalya aldık ve bu e, arkadaşlarımız milli takıma seçildiler. E, milli takımda da başarılı olacaklarına inanıyoruz. E, önümüzdeki hedefimiz e, Türkiye Üniversite Arası Şampiyona, şampiyonluk. Onda da e, ellerinden geleni yapacaklar. E, üniversitemizde yeni başarılar getireceklerine inanıyoruz.
K S Ü Wushu Kung Fu takımı, kazandıkları derecelerle üniversitenin ve şehrin adını ulusal arenada duyurmaya devam ediyor.
Biz de aynı şekilde hocamın söylediği gibi Türkiye Şampiyonası'ndan döndük. Dört madalyayla çok şükür. Şimdi üniversiteler arası Türkiye Şampiyonamız var. Ona hazırlanıyoruz. Allah razı olsun diyorum hocama. Yani çok büyük destekleri var sporcularımıza ve bize. Bu destekler sayesinde inşallah üniversiteler arasında da şampiyonluklarla döneceğiz.
Sporcuların bu başarılarının gelecekteki turnuvalar için de motivasyon kaynağı olacağı belirtiliyor.